Tarla Kuşu ve Yavruları. İnsan önce kendine güvenmeli çocuklar. Gelin şimdi bunu neden söylediğimi anlayalım hep beraber. Bundan çok eski zamanlarda köylerin birinde bir buğday tarlası varmış. Güneşi bol olan bu buğday tarlasında yavruları ile kendisine yuva yapmış bir tarla kuşu yaşarmış. Yaşarmış dediğime bakmayın. Bu bir çeşit misafirlikmiş aslında. Tarla kuşları yuvalarını yaparken başaklar daha yemyeşildir çocuklar. Fakat zamanla olgunlaşan başaklar sararır, adeta altın rengine dönerler. Altın rengindeki bu başaklar, üzerindeki buğdaylar çoğaldıkça öyle ağırlaşırlar ki ağırlıktan artık başlarını bile kaldıramaz olurlar. İşte o vakit tarla kuşları için oradan ayrılma zamanı yaklaşmış demektir. Ekinlerini biçmek isteyen çiftçiler ha geldi ha gelecektir çünkü. Bu tarladaki başaklar da gittikçe ağırlaşan başlarını dik tutamıyorlarmış artık. Hal böyle olunca da bizim tarla kuşunu almış bir telaş. Neden mi? Yavruları çok küçükmüş, henüz uçamıyorlarmış bile. Anne tarla kuşu her gün onlara yiyecek aramak için yanlarından ayrılmak zorunda kalıyor. Yavruları bir başına kaldığı için de kaygılanıyormuş. Yine bir sabah yanlarından ayrılırken, "Aman gözünüzü dört açın. Tarlanın sahibi bugün yarın oğlunu alır gelir buralara. Ne konuşacaklar dinleyin bakalım. Ona göre biz de düşünür taşınır, bakarız başımızın çaresine," demiş. Tam da tarla kuşunun dediği gibi olmuş. O gitmiş, hemen arkasından tarlanın sahibi oğluyla beraber çıka gelmiş. Altın rengi başaklara bakıp tamam demiş oğluna. Buğday kıvama gelmiş. Bugün git eşe dosta haber ver. Babam yardıma çağırıyor de. Yarın erkenden oraklarını alsın gelsinler diye de eklemiş. Akşam olmuş, anne tarla kuşu yuvaya geri dönmüş. Bakmış yavruları telaş içinde.
Tanıdıklarına haber gönderdi. Yarın sabah yardıma gelsinler diye,
demiş yavrulardan bir korku dolu sesiyle. Bunu duyan tarla kuşu ne düşünmüş ne taşınmış bilinmez. Öyleyse merak etmeyin demiş kendinden emin. Vakit var demektir yer değiştirmeye. Yarın yine dinleyin. Bakalım ne diyecek. Bunları söyledikten sonra da getirdiği yiyeceklerle yavrularının karnını bir güzel doyurmuş ve sonra da hep beraber yatmış uyumuşlar.
Gün doğmuş, ne bir tanıdık ne bir dost, gelen giden kimse yokmuş ortada. Tarla kuşu her gün yaptığı gibi yiyecek aramaya gitmiş yine. Tarla sahibi de tarlasının başına gelmiş. Üzgün bir sesle, "Gördün mü eşin dostun ettiğini bize? Gel de güven bu tembellere," demiş oğluna. "Bari akrabalarımızı çağır da yarın sabah burada olsunlar," diye de eklemiş. Bunu duyan yavrular daha çok korkmuşlar bu kez. Anneleri gelir gelmez,
Akrabalarını çağırdı. Hemen gidelim buradan.
demişler korkuyla. Fakat anneleri bugün de sakinmiş. "Korkmayın, daha vakit var gitmemize," demiş. Anne tarla kuşu haklı çıkmış yine. Tarla sahibinin akrabalarından bir kişi bile gelmemiş. Üçüncü gelişinde, "Yanlış yaptık," demiş tarla sahibi. "Komşulara ve akrabalara güvenmekle hata ettik. Dostun da, akrabanın da en iyisi insanın kendisidir oğlum. İyisi mi biz kendi işimizi kendimiz yapalım. Daha geç olmadan yarın ailece gelip tarlamızı biçelim. Beklemekten çok daha iyidir bu," demiş oğluna. Tarla sahibinin bu sözlerini öğrenen anne tarla kuşu, "Yavrularım, artık gitme vaktimiz geldi," demiş bu defa. Der demez de yeni bir yuva kurmak için çıkmışlar yola. Anne tarla kuşu neden mi bu defa gitmeye karar vermiş çocuklar? Bir işin gerçek sahibi başına geçtiğinde o işin artık ertelenmeyeceğini biliyormuş da ondan. Başka bir masalda buluşmak dileğiyle çocuklar. Yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın.